Yani on yedi, on yedi mi oluyor? on lirada şalgam alsak yirmi yedi. Ne yapalım abi? Tavuk döner yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Et dönere paramız yok. <laughs> Evet, videoya başladık mı? Başlamışız o. Osman bakıver abim ya. Ben şu anda döşeme halindeyim. Su mu abi döşeyelim yani. Doğru mu? Konya'mızın geleneksel lezzetlerinden. Evet, şöyle döşedik. Akabinden, akabinden pul biberini döşelim yarından. Pul biberi de döşedik mi? Döşedik. Kekik. Bu da değişik bir yapısı var bu dönercinin. Geleneksel dönerlerden. Evet. Acılı şalgam. Evet. Evet yarın. Bakalım. Abi her yemek gördüğümde ağzım sulanıyor ya. Kendimi kontrol edemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla varan bir. Evet abi, budur abi. Meksiko, El Salvador. Hmm. Döşemeye devam yarın. Döşe.
Döşemeye devam.
Ne yapalım Hasan abi?
Sırası.
Hı hı.
Ama yine ne yiyorsun lan? Doymada bildiğin yok.
Valla ne öreyim yarın acıktım ya.
Ne yiyorsun? Doymada bildiğin yok.
Geleneksel lezzetlerinden Konya lezzetleri.
He. Lezzetli.
Libido yükseltiyor mu abi?
Hı. Eğer libidonuzu yükseltmek için tavuk döner yiyin. Et dönere paramız yok. <laughs> Ulan yani derim ben.
Bir tane daha atayım mı? Yarın. Doldurayım mı kazanı?
Oldu.
Bir daha hiç atma.
Ama pişmişi bu tarafa aktaraydı.
Yok.
Acılı şalgam da iyi gidiyor. Sıyırıyor, atıyor, ne var ne yok.
Vallahi mı?
Allah Allah. Ah, kendime geldim ben. Allah'ım olmayanlara da ver.